Bir video izledim. Bir kursta küçük çocuklarla alakalı çocuklara işte yılbaşını kutlamıyorum şeklinde bir şeyler söyletiyorlar. Dini argümanlar üzerinden yılbaşıyla alakalı mesajlar verdirdikleri bir video sevgili dostlar. Şimdi adamlar Hristiyanların Noel bayramıyla yeni yılın, yani 31 Aralık'ı 1 Ocağa bağlayan gecenin aynı şey olduğunu zannediyorlar. Geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz çatılara çıkıp Noel Baba nöbeti tutan, elinde baltayla, kazmayla, bacalarda Noel Baba arayanları vardı bunların. Ne yazık ki böyle bir algı var. Çocuklar, yeni yılı iyi dileklerle kutlayın, güzel dileklerle kutlayın. Yeni yıldan beklentileriniz vardır muhakkak. O size bir motivasyon noktası oluşturur. Yani Papa Türkiye'ye gelip Türkiye'nin dört bir yanında istavroz çıkarırken gık bile demeyenler yılbaşı üzerinden Türkiye'de bir algı yaratmaya çalışıyorlar. İnanılır gibi değil. Dostlar, bu ülkede milletimizin bir anlık bile olsa mutluluk duymasını, insanların bir anlık bile olsa yüzünün gülmesini, kısa süreliğine de olsa bir anlık her şeyi unutup huzurla vakit geçirmesini istemeyen hasta bir ruh var. Yani ruh hastaları var gerçekten, artık buna kanaat getirdim. Adamlar öyle ki iyiye, güzele, çiçeğe, böceğe, yeşile, maviye, kediye, köpeğe, her şeye düşmanlar. Her şeye. Ya bırakın kardeşim, insanlar yeni yılı kutlasın ailesiyle birlikte. Kimin nasıl kutladığından size ne? Yani bir de sloganı da öyle bir atıyorlar ki Müslüman yeni yılı kutlamaz. Yani şimdi bunu eleştirince çıkıp sana böyle din düşmanı, İslam düşmanı diye saldırabilsinler diye dini argümanlar üzerinden yapıyorlar bunu. Kutlayın kardeşim, yeni yılınızı kutlayın. Ailenizle birlikte huzurlu bir gece geçirin. Bir anlık bile olsa. Memlekette dolar olmuş 42 lira, euro olmuş 50 küsür lira, altın olmuş 6000 lira. Marketleri, kiraları, faturaları hiç saymıyorum bile. Böyle sosyal medyaya serpiştirilmiş bir takım kişiler Müslüman Noel kutlamaz diye, ki adı da Noel değil, Noel başka bir şey çünkü. 30 Aralık'ta 31 Aralık'ta kutlanan bir şey değil. Hristiyan bayramı olarak geçiyor. Müslüman Noel kutlamaz diye ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Hayret edilecek bir şey ya. Gündemlerine bak arkadaş.